Arkadaşlar merhaba. BRKSN Yalıtım'ın bilançosuna bakacağız. Hemen arkadaşlar bu videoyu durdurun. Şu ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik, buna nakit döndürme süresi de dahil. Ve bir tane nakit döndürme süresinden başlayacağız. Nakit döndürme süresi geçen yılın aynı çeyreğine göre bir ay uzamış. Bir önceki çeyreğinde hafif kısalmış. Net işletme sermayesinde bir problem var mı? Yok. Şu anda herhangi bir problem yokmuş arkadaşlar. Net borç, net borç yok ama nakitler azalmış. on dokuz milyondan altı milyona gerilemiş. Zaten şirket de çok büyük bir şirket değil arkadaşlar. Nakit akışları iki çeyrektir olumsuz arkadaşlar. Peş peşe eksi devam ediyor, eksilik. Bir de artarak devam etmiş. Bunun sebebi ya veresiye satarsın, yaptığın kar kasaya girmez. Veyahut da arkadaşlar yaptığın kar kağıt üzerindedir, fiktiftir yani. Yeniden değerlendirme gibi, parasal kayıp kazanç gibi. Bundan dolayı da kasaya nakit olarak giriş yapmadığı için nakit akışları olumsuz olur. Yatırım yapmış mı diye bakıyoruz. Yok. Rutin dışına çıkan herhangi bir yatırım söz konusu değil. Stoklar çeyreklikte yüzde yirmi sekiz nokta seksen dört oranında artmış. Yabancı para pozisyonu bakalım. doksan bir milyon, şimdi doksan sekiz milyon olmuş. O da öz kaynakların yüzde on sekiz nokta dokuzuna denk geliyor. Dövizdeki hareket kısmi olumlu etkisi olur arkadaşlar. Etkinlikler orta karar, sıra geldi faaliyetlere. Şu alttaki kırmızı rakamlar bir yıl öncesine göre e, ne kadar düştüğünü gösteriyor. Mesela iki bin yirmi üçe üçte elli nokta seksen beşmiş hasılat, şu anda yirmi altı yirmi üçe düşmüş. Yani yüzde kırk sekiz nokta kırk bir oranında düşmüş. Bu bunu gösteriyor şu an. Her çeyrek bir yıl önceki kendisiyle aynı çeyrekte ne kadar düştüğünü gösteriyor. İşlerin pek iyiye gitmediğini işareti burada da verilmiş arkadaşlar. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde yüz kırk nokta sekiz oranında bir hasılat yaparken şu anda bu oran otuz dört nokta otuz dokuza gerilemiş. Bir önceki çeyrek otuzmuş. Bu geçen senekinden dörtte üçünü kaybetmiş. Ciddi oranda hırpalanmış ama bir önceki çeyrekten de hafif olumlu olmuş. Favök'e bakalım. FAVÖK geçen sene otuz altı nokta sıfır beşten dört nokta kırka gerilemiş. Bir önceki çeyrek bir altmış birmiş. Geçen senekinden bir hayli aşağıda. Bir önceki çeyrekten hafif olumlu olmuş. Net kâra bakalım. Net kâr geçen sene yirmi altı kırk dokuzmuş. Şu anda bu zarara dönüşmüş beş nokta yirmi sekiz. Bir önceki çeyrek de zararmış iki nokta kırk dört. Dolayısıyla bu da her iki çeyrekten kötü olmuş arkadaşlar.
Çeyreksel öz kaynak büyümesine bakalım. Geçen sene kıyaslamayacağız. Enflasyon muhasebesinden dolayı. Bir önceki çeyrekte altı elli dokuzmuş. Şu anda bir sıfır dört oranında. Bir önceki çeyrekten kötü olmuş. Bunun altı kırk ikisi de değerlendirmeden geliyor. Değerlendirme olmasa bu da eksi yazacaktı arkadaşlar. Yıllık öz kaynak büyümesine bakalım. Geçen yıl yüz seksen sekiz nokta dokuzdan şu anda yüz seksene gerilemiş. Bir önceki çeyrek yüz yetmiş sekiz nokta sekizmiş. Dolayısıyla bu da geçen sene kötü, göre göre kötü, bir öncekine göre iyi olmuş. Tarihsel çarpanlara, cari çarpanlara bakalım. beş yılın en düşük F K'sı altı elli altıymış. Şu anda eksi F K'da. Sevgili arkadaşlar. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri sıfır seksen sekizmiş. Şu anda bir kırk yedi arkadaşlar. En düşüğünün bir nokta altmış yedi kat. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de anlamsız olmuş. Sevgili arkadaşlar, bu da benim baktığım F K. Bu da hiç hoş olmamış. Fiyat hareketine bakarsak elli beş seksen altı zirvesi, zirvesinden yüzde elli beş nokta doksan üç aşağıda. Bir yıl önce otuz sekiz elliden alan arkadaşımız da yüzde otuz altı nokta bir zararda. Bir de enflasyon darbeyi vurmuş. İyice hış olmuş yani para. Bir önceki çeyrek yirmi yedi otuz sekizmiş. Oradan alan da yüzde on nokta bir zararda. Bu bilanço geldiğinde yirmi beş sıfır altıymış. Oradan da bir nokta sekiz aşağıda. Yani bir yıl içerisinde bu arkadaşımızın nereden alırsa alsın yatırımcıya para kazandırmamış, zarar ettirmiş. Şimdi şirkete bir değer biçeceğiz arkadaşlar. Soyut olarak, somut olarak değil. Yani gidip şirketin mal varlıklarını falan ölçüp işte alt alta yazıp toplayıp ya bu kadar para yapar demeyeceğiz. Onu zaten kendisi yapıyor. Kendisi yapmış. Diyor ki benim bir hissemin öz kaynak değeri on altı yetmiş iki. Bunu yapmış zaten. O yapıyor zaten. Bize gerek kalmadı. Ama biz getiriler üzerinden şirketin getirisiyle alternatif getiri ölçüp şirkete değer biçeceğiz. Evvela bu geçmiş bilançoya bakacağız. Sonra da bir simülasyon yapacağız. Geçmiş bilançoya bakarsak arkadaşlar defter değer on altı yetmiş iki, her şeyin böyle gideceğini düşünürsek ki gitmeyecek onu biliyoruz da hani biz varsayıp onu da yüzde yüz seksen oranında büyütürsek bir yıl sonra bu şirketin orta olarak kazancınız öz kaynaktan dolayı otuz lira yirmi bir kuruş olacaktır. Bunun için ne veriyorsunuz? yirmi dört altmış iki. Bunu da faize koysanız yıllık getirisi on üç yirmi dokuz olacak. Dolayısıyla şu anki performansıyla şirket enflasyonu ve faizi yemiş. Hatta elli beş lira olsaydı fiyat. Bakın biz yine aynı şeye bahsedecektik. Hiç fark etmezdi. Yine aynısını konuşacaktık. Çünkü niye? elli beş otuzun faiz getirisiyle şirketin getirisi eşit olacaktı. Evet, elli beş otuz onun geçmiş dönemdeki değeri olduğunu söyleyebiliriz. Matematiksel olarak böyle.
Ama bu geçmişte kaldı. Biz borsacılar geçmişi değil geleceğe fiyatlarız. Geleceğe yönelik simülasyon yapacağız. Niye? Nasıl yapıyoruz simülasyonu? E, elimizde veriler var arkadaşlar, değil mi? Elimizde hasılat verisi var. FAVÖK verisi var, net kar verisi var, öz kaynak büyüme verisi var. Ve eğilimi var. Aşağı mı gidiyor, yukarı mı gidiyor? Çeyrek çeyrek var. Dolayısıyla bütün bunlara Excel'e kaydettiğinizde Excel'e ya hele bir tahmin yap. Bir sonraki çeyrek ne olur diye Excel sana tahmini yapıyor arkadaşlar. Biz evvela bir bakalım bir önceki çeyrek defter değerini ne tahmin etmişiz? Ne kadar yanılmışız ona bakacağız. Ben defter değeri yirmi on sekiz tahmin etmişim. Gelen on altı yetmiş iki. Benim beklentimde yüzde on yedi nokta bir aşağı gelmiş. Ben de sınıfta kalmışım, çuvallamışım yani öyle diyeceğiz. Sevgili arkadaşlar, burada hatam ya yanılma payım çok büyük olmuş. Şirkette kötü bir bilanço getirmiş. İşin doğrusu bu. Doğruya doğru. Şimdi yine bir tahminde bulunacağız. Arkadaşlar bakalım bu sefer tamamlayacağız. Ve gerçekleşen ne olacak? Defter değeri şu anda on altı yetmiş iki. Ben on dokuz doksan sekiz bekliyormuşum. Büyüme kırk beş on beşten on sekize gerileyecekmiş. Fiyat yirmi dört altmış ikiymiş. Benim bulduğum değer de yirmi üç kırk beş ama bunun içerisinde kırk beş günlük faiz var. Onu da çıkarttığımda anlık değeri on dokuz lira otuz dokuz kuruşa denk geliyor. Yani şu günkü fiyatı. Bu sıfır olduğunda sevgili arkadaşlar bu anlık değeri ne olacakmış? yirmi üç kırk beş. Bunu da unutmayalım. E nasıl oldu? Bir önceki çeyrek yirmi beş lira diyordun. E şey elli beş liradan nasıl oldu yirmi beşe düştü? İşte nasıl olacak? Şu büyüme aşağı gelirse fiyat da aşağı gelir. Büyüme kırk beş on beşten on sekize düşerse değer de elli beş liradan yirmi üçe düşer. Bu kadar arkadaşlar. Bunun başka e, açıklaması yok. Sen alternatif getiriyi ne kadar yenersen, yani faizi ne kadar üstünde bir getiri sağlarsan sana o kadar paya verirler. Rütbe takarlar. Ne kadar az yenersen de rütbelerini çatır çatır çekerler. Borsadaki fiyat mekanizması da böyle çalışıyor. Buna inanabilirsiniz. İsterseniz herhangi bir çeyrekteki fiyatları alın ve o çeyrekteki büyüme oranlarına bakın. Bunu göreceksiniz zaten. Böyle olduğunu, böyle işlediğini göreceksiniz. Onun aksine fiyat tekrar yukarı gitmez mi yani? Sen böyle mi iddia ediyorsun? Yok, öyle bir şey iddia etmiyorum. Yalnız fiyatlar bilançoyla göre hareket etmez zaten, onu biliyorum. Bakın bunun halka açık oranı altmış altı nokta sekiz. Oldukça yüksek bir oran. E, değil mi? Ben bir patron olsam malımın altmış altısını halka açmam. Ama ona rağmen halka açık kısmını tamamen almak için gereken para beş yüz on üç milyon. Dolayısıyla bu ne demek oluyor?
Bilançoyla bilançoyla alakası olma, olmayabilir. Buraya rahatlıkla birkaç tane cambaz girer. Usulsüz bir şekilde götürür getirir yapar. Değil mi? Mümkündür. Çünkü şeyi az arkadaşlar. Piyasa değeri çok az. Halka açıklık kısmının piyasa değeri çok az. Bu nedenle fiyat yalnızca bilançoyla hareket eder dersek yanılırız. Fiyat tekrar elli beş lira zirvesini görmüyor. Zaten biz de elli beş doksan dört görmüş, değer biçmişiz. Bakın oraya da görmüş zaten. Değil mi? Görür mü? Görür görür arkadaşlar. elli beşi görür. yüz elli beşi görür. beş yüz elli beşi görür. Bunların hepsi mümkündür borsada. Biz, ben şu kanaatta, şu şeyde değilim. Kesinlikle değilim. Fiyat elli beşi görmez. Yok fiyat ille de işte on beş on altıya gelir. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Öyle bir iddia değilim. Fiyatla hiç ilgilenmiyorum. Benim ilgi alanıma girmiyor. Bilsem en düşükten alır, en yüksekten satarım. Böyle bir şey bildiğimi iddia etmiyorum. Buraya düşeceğini de iddia etmiyorum. İşte on beş on altı liraya düşeceğini de iddia etmiyorum arkadaşlar. Düşerse alırım. Düşmezse ille de bunu almak zorunda mıyım ya Berkosan'ı? BRKSN'da kalsın kenarda. Değerinin altında işlem gören Borsa İstanbul'da en az yüz elli tane şirket var. Geri kalan da ya değerinde ya değerin çok üstünde işlem görüyor. Benim bakış açım bu. Dolayısıyla bu BRKSN olmuş, Terkosan olmuş beni hiç ilgilendirmiyor. Kim iskonto yaparsa ben orada pozisyonu alırım. Fiyatı da hiç ilgilenmiyor. Fiyatta kim ilgileniyordu? Trader. Ne yapıyordu? Destek, estek, köstek, direnci çiziyor. Değil mi? Takasa tukasa bakıyor. Fibonacci'ye bakıyor. Fibonacci'ye bakıyor. Ona göre alıp satıyor. Ve hepsi de para kazanıyormuş. İnanıyor musunuz buna? Ya bunlar kimden para kazanıyor? Kimden? Değer yatırımcısından mı? Asla. Ya benim zararına sattığım, mal sattığım görülmüş mü arkadaşlar? Bu bir. Benim kısa vadeli alıp sattığım görülmüş mü? Yok. Değer yatırımcısı bununla uğraşır mı? Yok. Değer yatırımcısı fiyat alıp satmaz, değer alır satar. Onlar para kazanıyorlarsa yarısı birbirini çarpıyor. Yarısı kaybediyor, yarısı kazanıyor. Yani birbirlerinden para kazanıyorlar. Ama değer yatırımcısından para kazanmaları mümkün değil. Size onu söyleyeyim yani. Bu sefer değer yatırımcısı değerin üstünde hiçbir şey almaz ki. Anlık fiyat hareketleriyle ilgilenmez. O değer alır satar. Değer oluşturan şey şirketin öz kaynakları. Onu büyütme potansiyeli ve alternatif yani faizle olan korelasyonu sonucu çıkan matematiksel rakama biz değer diyoruz. İşte o bulduğumuz değer kırk beş gün sonraki yirmi üç kırk beş.
Şu anki anlık bugünkü değeri on dokuz otuz dokuz. Bu da faizle patı olacak durumuna gelir. Öyle deriz. Ama bundan sonra da ne yaparız arkadaşlar? Faiz de eşitse bir şey oraya da yatırım yapmayız. Gider faize yatırım yaparız değil mi? O zaman değerin altında almamız lazım. Oradan da iskonto isteriz. Verir vermez kendisi bilir. Verirse alırız, vermezse canı sağ olsun. Bir de bir de başka hisse alırız. Burada altı yüz tane hisse var. Dediğim gibi bir sürü hisse de gerçekten değerinin çok çok altında işlem görüyor. Evet, buna olmamış diyoruz arkadaşlar. Değerin üstünde. Birincisi değerine gelmesi lazım. İkincisi iskonto sağlaması lazım. O zaman olmuş noktaya gelecek. Şu anda hala olmuş noktada değil. Bundan sonra alırsınız, satarsınız, tutarsınız, kar da sizin, zarar da sizin. Ee, biz mesul değiliz. Çünkü fiyatın nereye gideceğini bilmiyoruz. Onu söylüyorum. Öyle bir öngörümüz yok ki. Ben aldım, senin yüzünden sattım, vay gitti. E satma. Benim yüzümden niye satıyorsun? Ben sana fiyatın nereye gideceğine ilgili bir şey söylemiyorum ki. Değerle ilgileniyorum, değer. Değil mi? Fiyat gitmez dedim mi? Yok. Fiyat düşmez dedim mi? Yok. Öyle bir şey söylemiyorum. Onun için kendi kararını kendin vereceksin. Ona buna laf atmayacaksın. Gideceksin kendi kararını oturup kendin vereceksin. Alır mısın? Satar mısın? Tutar mısın? Kar yapınca bana mı vereceksin? Yok. Zarar yapınca da ben vermeyeceğim. Onun için kendi göbeğini kendin keseceksin. Olmamış, olmamış, olmamış. Videolar beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olursanız, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur ya. Değil mi? Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.